Herkese iyi akşamlar öncelikle. Hocam, genel maç değerlendirmesiyle başlayalım isterseniz.
İyi akşamlar. Bugün öncelikle üzgünüz. Hiç bize göre hiç hak etmediğimiz bir sonuç. Oyun olarak değil tabii, kalite olarak hak etmedik. Maça her iki takım da kontrollü başladı. Ta ki on dokuzuncu dakikaya kadar duran toptan karambol doğdu. O karambolde e, rakip oyuncu topa dokunarak bir sıfır öne geçti ve oyunun seyri, aslında oyunun kaderi, maçın kaderi o dakikada belli oldu maalesef. İkinci gol için şunu söyleyebilirim. Zamanlamada biraz gecikme oldu oyuncularımızın yerleşmesinde. Rakip bunu çabuk kullanarak bir hücum geliştirdi ve o hücum sonucunda da ikinci golü yedik. İlk yarı bizim çok iyi oynadığımızı söyleyemeyiz. İyi oynamadık ilk yarı. Ee, rakip bizden daha baskılı, daha coşkulu, daha istekliydi. İkinci yarı yaptığımız değişiklikle oyunu domine ettik. Önce dengeledik, sonra üstünlüğü elimize geçirdik, oyun üstünlüğünü. Birkaç gol pozisyonumuz var. Fakat e, maalesef atamadık, değerlendiremedik bunu. E, bir gol bulsaydık peşi gelecekti. Çünkü bizim e, bir gole ihtiyacımız var, bir morale ihtiyacımız var, bir ateşlemeye ihtiyacımız var. Bunu maalesef başaramadık. seksen üçte yediğimiz gol maçı bitirdi. Maçın kaderini de sonucunu da belirlemiş oldu. O da kontra atak golüydü. Rakibin duran top, oyun kurmada hızlı çıkışı ve transition dediğimiz geçişte önemli üstünlüğü ve becerisi olduğunu söylemiştim flash röportajda maçın başında ve maalesef üç şekilde de gol yedik. Bu bizim için üzücü. En kısa zamanda toparlanıp eski gücümüze, eski Başakşehir futbol takımına dönüş yapmak için gayret göstereceğiz, çalışacağız.
Hocam, Sabah gazetesinden Mehmet Al'ın bir sorusu var. Başakşehir'deki ciddi düşüşün sebebi nedir? Transfer çalışmaları ne durumda?
Düşüş, düşüşün sadece bizim bizi etkileyen en önemli faktörü hazırlık etabının maalesef bizim açımızdan çok kısa olması. Biz ligi en son bitiren takım olduk. Aynı oyuncularımız var. Birkaç noksanımız var. Birkaç takviyemiz var.
on günlük, on dört günlük bir hazırlık etabı sonrası biz liglere başlamak zorunda kaldık. Onun arkasından milli takım arası girdi ve on beş gün, on gün pardon, oyuncularımızdan uzak kaldık ve doğru bir çalışma ortamı olmadı. Bunun yanında hem lig hem Şampiyonlar Ligi maçlarını üst üste oynamamız bizi bayağı yordu. Şimdi Türkiye Ligi salı, çarşamba, cumartesi, pazara dönüyor. Aynı yorgunluğu da, aynı sıkıntıyı da kadro oluşumunda, dinlenmede, hazırlıkta aynı sıkıntıları diğer takımlarda yaşayacak. Yaşayıp göreceğiz. Biz en kısa süre içinde öncelikle sahip olduğumuz değerlere, değerli oyunculara, oyuncularla birlikte tekrar başımızı yukarı kaldırıp önümüze bakacağız. Doğru çalışmalarla tekrar eski, eski dediğimiz çok eski değil. üç ay öncesine geri döneceğiz, altı ay öncesine geri döneceğiz ve yine maçlarımızı kazanacağız. Transfer e, zorunlu olarak e, e, transfer yapmamız gerekiyor sakatlıklardan dolayı. En kısa sürede, en doğru şekilde, en kulübümüzün transfer politikasına uyan e, değerli oyuncuları yönetimle birlikte e, kadromuza katmaya çalışacağız.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.